Çok sevinmiştik. Öyle sevinmiştik ki çılgına döndük. İstanbul'un her yeri tribün oldu. Pazar günü o coşkuyu yaşayanlar evlerine dönerken bugün için söz verdi. Bugün de aynı coşku yaşanacak. Çünkü Hırvatistan randevusu çok önemli. Millilerimiz tarihinde ilk defa yarı final vizesi için sahaya çıkıyor. Onlara destekse Türkiye'den. On binler bu akşam bir araya gelecek. Tezahüratlar binlerce kilometre uzaktan Türkiye'den ta Viyana'ya ulaşacak. Maçın başlamasına az kaldı. Hemen herkes akşam için planı günler öncesinden yapmıştı. Biz de sokağa çıktık ve İstanbullu maçı nerede izleyecek diye sorduk.
O evde babam ve bazı akrabalar olur. Onlarla beraber izlemek daha keyifli oluyor. Yorumları falan daha birebir yapabiliyorsunuz.
Nerede izliyorsunuz? Akşam çok büyük maç var.
Ee, Biz Almanya'ya uçacağız. Ee,
Kaçta uçuş?
saat on biri otuz geçe falan.
O zaman maçı yakalıyorsunuz.
İnşallah orada diliyoruz ki maçı görebiliriz.
Arkadaşlarla hep beraber olmak daha mutlu oluyoruz.
O coşku paylaşılıyor.
Tabii kesinlikle. Üstümüzde bile forma var.
No.
Arkadaşlarımızla birlikte hep beraber maç izlemeyi düşünüyoruz.
Özel bir menü var mı, maç menüsü?
<laughs> Yani bir çilingir sofrası hazırlarız herhalde. <laughs>
Bugün Viyana'da tribünlerde on binlerce Türk olacak. O tribünleri ekrandan izleyip iç geçirenlerse kendi tribünlerini İstanbul'da yaratacak. Nerede mi? İlk durak Taksim.
Ortak bir sevinç olunca akla gelen ilk isim Taksim. Maç sonralarının değişmez mekanı. Ama bu kez maç sırasında da on binleri ağırlayacak. Çünkü Taksim'e iki dev ekran yerleştirildi. Maç naklen yayınlanacak. Millilerimiz golü atacak, Taksim çıldıracak.
Saatler yirmi bir kırk beşi gösterdiğinde milyonlar ekran başına geçecek. O maçı öyle herhangi bir kıyafetle de izlemek olmaz. Moda kırmızı beyaz.
En çok ay yıldızı olanlardan satıyoruz.
Üzerinizdeki forma
Formalardan da çok gidiyor.
ne kadar fiyatı?
yirmi dokuz elli.
İşte farklı bir mekan daha. Bayraklar şimdiden ipucu veriyor. Çünkü orada da coşku en üst düzeye çıkıyor.
İstanbul'da taraftarın tercih ettiği mekanlardan biri de Tophane. Burada heyecan maçın ilk düdüğüyle başlıyor. Taraftar ekran başında hem çayını yudumluyor hem de coşkuya ortak oluyor.
Burası ana baba günü. Zaten rezerve var. Şu an rezerve zaten almıyor. Çok kalabalık. Haddi full full dolu.
Doldu mu yani burası şu anda?
Tophane maç günleri beş bin civarında taraftar ağırlıyor. Sıra sıra kafeler bir anda birleşiyor ve ortaya koca bir tribün çıkıyor.
Peki siz burada mekan sahibisiniz. Peki o coşkuyla ne bileyim çay bardakları uçmasın,
Kim takar çay bardağını, nargileyi, fincanı bilmem neyi ya. Kırılan kırılıyor. Giden gidiyor.
feda olsun diyorsun.
Feda olsun. <laughs>
Bu sevinç görüntülerinin yaşandığı yerde Kuruçeşme. İsviçre ve Avusturya'da stada giremeyenler fan zonlarda, yani taraftar alanlarında maçı izliyor. Kuruçeşme'deki görüntü de o alanlardan farksız. Bir yanda eşsiz Boğaz, bir yanda mucizevi milliler.
Şampiyona başladığı günden beri Türk milli takımı ne zaman sahaya çıksa İstanbul Kuruçeşme Arena'da binlerce kişi toplandı, heyecana ortak oldu. Bu akşam yarı final için mücadele ve de bu akşam bu alana on bin taraftar bekleniyor.
on bin kişinin ateşini önce Mor ve Ötesi körükleyecek. Ardından Türkolar sahne alacak. Arkalarında milyonlarla. Önce hep birlikte İstiklal Marşı okunacak. Ardından Viyana seferi başlayacak. Türkiye'nin kalbi millilerle birlikte atacak.